İmam Cafer-i Sadık anlatıyor. Allah ondan razı olsun. İsa Aleyhisselam bir gün talebelerine vaaz verdi. Sonra Allah'ın adıyla besmeleyi çekti. Bismillah dedi ve denizin üzerinde yürümeye başladı. İsa Aleyhisselam'ın onlarca mucizesi vardı. Tıpkı Musa Aleyhisselam ve Muhammed Aleyhisselam gibi. Bunlardan bir tanesi neydi? Besmele çekip denizin üzerinde yürüme. Birine besmele çekip körü gördürme. Besmele çekip kamburu iyileştirme. Ölüyü diriltme. İsa Aleyhisselam'ın mucizelerinden bazıları. Talebelerinden ayrıldıktan sonra bir köylü onu takip etti. İsa Aleyhisselam besmele çekip denizin üstünde yürümeye başlayınca köylü dedi ki ben de aynısını yapayım. Neticede o benim peygamberim. Bismillah dedi ve İsa Aleyhisselam'ın adımlarını takip edip arkasından yürümeye başladı. İsa Aleyhisselam denize batmıyor. Arkasındaki köylü de denize batmıyor. Bir müddet gittikten sonra köylünün aklından bir düşünce geçmeye başladı. Şöyle dedi. Bu da insan, bu da denizin üstünde yürüyor. Ben de insanım, etten kemiktenim, ihtiyaçlarım var. Ben de denizin üstünde yürüyorum. Dolayısıyla aynı makamdayız. Yani neden benim peygamberim İsa? Buna ne gerek var ki? Diye düşündü. Bakın kelime yok. Sadece düşünce. Bu düşünce geldiği anda batmaya başladı. Adımlar yavaş yavaş aşağı doğru iniyor, batıyor. İsa Aleyhisselam arkasını döndü. Kardeşim, kardeşim ne yaptın sen? Bir şey yaptın. Neden batıyorsun? Dedi ki ey Allah'ın peygamberi, aklımdan bir düşünce geçti. Böyle böyle oldu. İsa Aleyhisselam dedi ki bak kardeşim, sen peygamberine tabi olduğun ve adımlarını takip ettiğin için denizin üstünde yürüyorsun. Sen benlik davasına kapılırsan, ben besmele çektim, o kadar ihlaslı ve samimi çektim ki bak peygamber de denizin üstünde yürüyor, ben de denizin üstünde yürüyorum dersen batarsın. Batarsın. Bugün sahte cemaatlerden, sahte tarikatlardan birçoğu o da insan, bir de biz de insanız diyorlar. Bize Kur'an yeter, peygamberin sünnetine gerek yok diyorlar. O da bizim gibi bir insandı, bizim gibi bir beşerdi diyorlar. Kul innema ene beşerun. De ki ben de sizin gibi bir beşerim. Ayetinin başını okuyorlar, devamını okumuyor. Yuha ileyye ennema ilahukum ilahu vahid. Ancak bana sizin ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor. Kısmını okumuyor. Baş kısmını okuyor. Namaza yaklaşmayın. Ve la takrabus salat. Biz namaz kılmayız hocam. Hayırdır kardeş? Niye kılmıyorsun? Kur'an'ı sen biliyorsun hocam ya. Binlerce ayet ezberinde vardır. Evet biliyorum. Orada demiyor mu namaza yaklaşmayın? Evet diyor ama devamı var. Ben devamını bilmem hocam. Bana bu kadar öğrettiler. Namaza yaklaşma. Biz bu yüzden namaz kılmayız. Ya sana yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun.
وَلَا تَقْرَبُوا الصَّلَاةَ وَاَنْتُمْ سُكَارَى. İçkili olduğunuz halde, sarhoş olduğunuz halde ne dediğinizi bilinceye kadar namaza yaklaşmayın diyor Allah Teala. Ayeti bir bitir. Bitirmiyorsun. Muhammed Aleyhisselam'ın da bizim gibi bir beşer olduğunu söyleyen ayetin devamını okumuyorsun. Ben vahiy alıyorum diyor. Sen vahiy alıyor musun? Var mı aranızda vahiy alan? Kardeşler hemen koyayım sohbetten. O artık aşmış demek yani uçmuş. Hemen kovmam lazım. Bizi de bozar. Sahte peygamber çok şimdi. Gırla her tarafta sahte peygamber, sahte Mehdi var. Sakarya sahte Mehdi'ler cenneti kardeşler. Mehdi'yi görmek isteyen Sakarya'ya gitsin. 10 tane Mehdi var şu anda orada. Ne var bu Sakarya'da bilmiyorum. Mehdi'lerden bir tanesi size diyor ahit sandığını bulduracağım diyor. Musa Aleyhisselam'ın ahit sandığı bana vahyolundu. İki tane talebesine diyor ki alın şu sandığı, çeyiz sandığını, bizim hanımın çeyiz sandığını falanca noktaya gömeceksiniz. Ben işaret bıraktım orada. Oraya gömün. 2-3 gün sonra biz geleceğiz. Çeyiz sandığını alıyorlar, toprağın altına gömüyorlar. Diğer talebelerini topluyor şimdi. Bana vahiy olundu. Ahit sandığını buldum. Gelin. Kerametimi görün. Bir gidiyorlar, bir açıyorlar, tak tak bir kazıyorlar. Şurayı kaz. Aynı Kemal Sunal filmi ya, aynı. Burayı kazın diyor. Bir kazıyorlar, bir sandık. Küçük böyle tahta, ahşap. İkinci sınıf Cağaloğlu'ndan alınmış bir sandık yani. Vay be, ne büyük Mehdi'miz var. Görüyor musunuz? Ahit sandığını, Musa'nın sandığını buldu diyorlar. Polisler hemen baskın yapıyor. Ne yapıyorsunuz burada? Ahit sandığını buldu Mehdi'miz diyorlar. Hepsini alıyorlar, topluca götürüyorlar hapse. Bir gün aç bırakınca her şeyi itiraf ediyor. Ya evde hanımın sandığı vardı, boş boş duruyordu. İnançlarını arttırayım diye ben de böyle bir şey yaptım diyor. Şimdi hapiste. Mehdi'lerini kutsuyorlar. Ülkemiz sahte peygamberden, sahte Mehdi'den geçilmiyor. Neden? Allah'ın kitabını peygamberimizle okumadıkları için. Bu Kur'an'ı ben de okuyabiliyorum, sen de okuyabiliyorsun. Muhammed Aleyhisselam da bu Kur'an'dan bir şey anlamış, ben de anlıyorum. Onun da aklı vardı, benim de aklım var. Diyor, peygamberimizin nasıl anladığına bakmıyor. Ben böyle anlıyorum diyor. Bu ayeti ben okuduğumda böyle anlıyorum. Bunu dediğin anda sapıtırsın. O adam gibi batarsın. İsa Aleyhisselam diyor ki sen peygamberine tabi olduğun için Allah sana bunu keramet olarak verdi. Benliğe kapıldığın anda, bunu ben yapıyorum dediğin anda cehennemin dibine batarsın. Sakın peygamberini takip etmekten ayrılma. Dedi, adam tövbe etmeye başladı.